Okul fiyatı açıklanmış. Kaç olmuş?
Kanka okul fiyatı açıklanmış.
Okul fiyatı açıklanmış, tahmin et diyor.
Abi iki milyon diyorum. iki nokta bir diyeceğim.
Tahmin et, bakma.
iki.
iki diyor, iki bir diyor.
iki nokta bir.
Ben bir sekiz demiştim. Bilge sonuç ne? bir beş yüz doksan bir.
Ne?
Ne?
Baba! Gerçekten mi? Acilen babamı aramam lazım.
Gerçekten mi? Ne kadar? Bir nokta doksan
bir beş. bir beş dedi.
Evet, Sabancı öğrencilerinin daha az kazıklanacağını öğreniyor.
Abi.
Ne oluyor bu? Baba! Çok iyi. Okul fiyatı açıklanmış. Tahmin et ne kadar? Çok, çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Kanka biz iki milyon bekliyorduk, yüzde yüz zam oluyor ya her sene.
Baba vallahi çok iyi ya. Allah baba, ekonomik krizimiz yok. Çok iyi. Lan. Baba. Alo.
Üniversitenin hiçbir anlamı yok gerçekten ya.
Bence de.
Bence. Bence de var.